Otu yeter ulan. İbine. Bakalım. Lan benim webcam'im gitti, bir dakika. Ha. Lan. Webcam'im yok, bir saniye. Nereye gitti webcam? Ha. Lan webcam'im yok. Ha. Tamam. Şöyle koydum webcam'i de. Hadi bakalım.
Gördüm buradan.
Alo, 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 alo.
Hello, hello my friend.
Hello Turkey, hello.
Hello, hello bro. No, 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 no. Lan.
Oh my gosh man.
Olamaz, olamaz, olamaz.
İçeri, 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 çok çok.
Oğlum, 13 kill varken de böyle ölmek işte abi, uğraşmamak lazım. Vur geç.
Bas, bas, bas.
Adam
Yukarıda, yukarıda büyük ihtimal. Telde, telde.
Bana komp atsanıza. Ana. Hayır, hayır, hayır.
Lan abi pusucu nasıl?
Tamam, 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 sıkıntı yok, iyiyiz. Uzat sağımıza.
Tamam. Arka gelin. Ay.
Güzelmiş abi.
Yani yazsalar çizseler bu kadar olmaz, yemin ediyorum var ya size. Neyse, go next, go next, go next abi.
Oğlum bulun ya. Bak yemin ederim patlatırım sizi de, sizi de öldürürüm, kendimi de öldürürüm ha. Lan nasıl iptal edeceğim bunu? Lan bunu nasıl iptal edeceğim?
At.
Tablette iptal etmeyi bilmiyorum.
Senin kafanı s**eyim.
Ne yaptın?
Yok be, çalma falan yoktu ya, normal.
Yok oğlum, bütün killerini ben çaldım.
Ay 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 Taner, çok özür dilerim. Ay. Seni seviyorum Taner. Dur bakacağım adına sana.
Ve sıradakini Çatom açıyor. Nasıl görüyorum ama her yerde gözüm var, her yerde.
Sen şimdi kıyafeti istiyorsun ha.
Bak çok da yapma. 2000 hocam kaldı. Onlara yapma çok.
Onunla vuramaz mıyım?
Vurursun, şu an vurursun.
Tamam, bir tane onunla vuruyorum. Hayrını gör diyorum ve kendine çok iyi bak.
Bekle.
Yukarı çıkıyorum.
Bir bekle, bir bekle. Bir süre, bir süre bekleyelim. Bir süre bekleyelim. Bir süre bekleyelim.
Var, yukarı Aldın ki zaten.
Bir süre bekleyelim.
Çıktı.
Çıksın yukarı çıksın.
Bir saniye, bir saniye bekle.
Abi şarjı bitti.
Abi. Lan böyle vurur mu? Kar 98'i aldım kardeşim.
Ahmet çektim orada. Sen gelip benim yerime lootları alıyorsun.
Ağlama.
Cancım. İnşallah orayı
<laughs> Ağlama Sait, kıskanıyorsun.
Rezon var ha.
Lan.
Sait kıskanıyorsun.
Can bütün duvarları
Kıskanıyor mu lan? Lan Allah kahretmesin. Sait koş koş koş. İkinci rezona gireceğim gel.
Yağmur yağdı şıp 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 şıp.
Va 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 va.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm.
Yapma.
Aleyküm selam.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni?
Faruk git. Faruk gitme. Faruk. Beraber oynayabiliriz bak. Bak beni izle. Rakibi izle de senin için birinci olacağım. Faruk gittin mi? Evet.
Gider abi gider.
Arkadaşlar Faruk da herkes gibi geri gitti.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Allah.
Allah'ım inşallah silah çıkmaz.
He, ayağımı oraya koy aynen. Oraya koy ki ben oynayamayayım.
Zaten oynayamıyorum.
Yani arkadaşlar insan anasını babasını seçemiyor. Yeri geliyor bazen arkadaşını seçemiyor. Ama kız arkadaş seçebilir, hemen ayrılıyorum. Ya bu denmez yani bu. Bu denmez.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Allah!
Allah'ım inşallah silah çıkmaz.
He, ayağımı oraya koy aynen. Oraya koy ki ben oynayamayayım.
Zaten oynayamıyorum.
Oha ne diyor?
Kim ne diyor ya?
Tabii burada kalp olmuyor.
Al.
Yarim yarim.
Ananı satayım, gözlerim ne kadar güzel görünüyor bak. Gözüm kim? Öyle. Ya of abi bak. Ben gerçekten burayı bipleyim. Ben böyle bir şey abi bunu kabul etmiyorum ben.
Allah'a emanet Caner, Allah'a emanet. Arkadaşlar yaptım vallahi görünmez oldum.
Aha.
Bak bir daha geldi.
Lan. O ne lan, içinde adam yok.
Nasıl yani?
Kimse yok yani. Araçta kimse yok. Dur dur.
Bana sıkıyorlar. Araba boş, bana sıkıyorlar.
Hello.
Saçmalığa bak. Araçta kimse yok.
Ne?
Tip tip arabaya bakıyorlar oğlum.
Abi yan koltuğa geçip tarıyorlar ha. Söyleyeyim.
Ah! Lan! Canım!
Öldürüyorlar canım.
Ah! Lan. Öldüm abi.
Ne oluyor lan?
Tam arkama geç, tam arkama, tam arkama. Tam arkam Memo.
Tam arkama geç, tam arkama da demezsin bana.
Memo tam arkam. Memo tam arkam. Nasıl?
Hile mi var? İşte bak dün öldüğümüz hile buydu kanka.
Bu alev neymiş be kardeş? Geleni gideni yakar geçerim ha. İçtim ayandı hayalim. Yakar bir cici bebe içerim. Cici bebemin sütünde yitip giderim.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ya gel kardeşim gel.
İçime seni çekerim.
Yeter.
Git buradan fakir.
Aga be.
Sakat kalış.
Ama bak arabayı aldım. Sal bir dakika. Sal.
Vardı bende.
Tamam hayırlı olsun bak. Şimdi o kıyafet gelmiyor. Bak o kıyafet gelmediyse ben bir şey bilmiyorum bak. Bak ben bir şey bilmiyorum. O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abicim hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Seni benim biraz daha dövmem lazım. Seni dövüp dövüp sayısal loto oynamadık mı?